çok e, meselede aslında bu e, bir özel deneyim diyorsun ama bunlardan çok e, yaşadık aslında. Çeşitli e, hepsi birbirine benzemiyor ama e, çeşitli mecralarda, çeşitli zamanlarda çeşitli e, başka aktörlerin e, öne çıktığı benzer e, ve aynı e, başlık altında düşünülebilecek e, çok sayıda e, sorun Yaşıyoruz. Şimdi ben e, hani ne oldu ne bitti kim ne yaptı e, şeyini anlatmaya kendimi e, mezun görmem yani bunu e, doğru da bulmam. E, tarafların yeterli bulunur bulunmaz benim için e, yeterli olan kısımları var ama herkes için yeterli olmayabilir. Onların yaptığı bir takım açıklamalar var yani. E, bir tür işte genel yayın yönetmeni Ali Duran Topuz'un yaptığı sosyal medya üzerinden yaptığı bir seri açıklama var. Onun üzerine gazete duvarı imtiyaz sahibi olan kuruluş adına oranın asıl finansörünün yaptığı bir açıklama var. Bunlar izleyicileri tatmin eder ya da etmez ama ben işin aslında ayrıntısındaki magazinin çok belirleyici olduğu kanaatinde değilim. Hatta bu tür meselelerde aslında böyle tek tek bakalar nasıl olmuş, kim daha fazla haklı, kim daha haksız, aslında başka türlü olabilir miydi tartışması her zaman mümkün olacak ve aslında bitmeyecek bir şeydir. Ama bir aşamadan sonra da fazla önemi yoktur. Çünkü eğer çok temel ilkeler çerçevesinde ele almazsak bu konuyu, yani ne olmuş, kim ne demiş, aslında hikaye neymiş magazinle yoğunlaşırsak başka bir şeyi kaçırıyoruz. Ben bir şeyi yapma biçiminin yapılan iş kadar, ee, önemli olduğuna inananlardanın ve bu mesleğinde e, bu özelliği açısından daha da e, kritik bir önemi olduğunu e, düşünenlerdenin burada her nasıl gelişmiş olursa olsun çok temel biçimde bir e, yürütme ve e, işi yürütmeyle ilgili e, temel tercihler konusunda problem olduğunu görüyoruz. Ve aslında bugün yaşanmakta olan ve yeterince açıklayıcı gelmeyen şeylerin bir kısmının da irrosyonel görülmesi, tam olarak ne olduğunu anlaşılmaması da bu yüzden. Çünkü aslında ne olduğundan daha önemli sorun bu olanı yaratan yaklaşım meselesi. Dolayısıyla yaklaşımların tek tek olan olaydan bağımsız onları e, da kapsayan bir tarafı var. Burada çok temel bir yaklaşım sorunu yaşandığını ve bu yaklaşım sorununun yaşanma biçiminin, o pratiğin oradaki e, olmuş güncel e, olayların bir aşamadan sonra e, çok önemi kalmıyor ve bu, bu tür biraz kronikleşme eğilimi gösteren yaklaşım farkları böyle akut patlamalar halinde krizler üretiyor ve pek çok yerde de bunun üzücü sonuçlarını görüyoruz. Duvarda da böyle bir süreç yaşandı ama benim her kim ne eksik yaptıysa yapsın çok temel yaklaşım açısından bu editoryal bağımsızlık meselesinin yaşanan pratikten ayrı olarak, güncel durumdan ayrı olarak vazgeçilmez bir tarafı vardır ve bunu zarara uğratabilecek, bunu zayıflatabilecek, bunu tartışmalı hale getirebilecek bir durumun işin niteliğini bozduğu kanaatine sahip olduğum için ben tavrımı bu sorunu böyle yaratan yaklaşıma bir tür reaksiyon şeklinde ortaya koymayı tercih ettim. Pek çok yazar arkadaş da böyle davrandı. Ancak senin de işaret ettiğin gibi orada çalışan insanlar var. Emekçileri var bu kuruluşun ve onlar da elbette ki söz e, hakkına e, sahipler ve kendileri açısından o kurumun e, yıpratılmaması ya da e, bir tür e, itibarsızlaştırılmamasına ihtiyaçları var o işi e, yapmaya devam edeceklerse. Ama bunun e, dengesi de şu değil. E, her türlü e, problemli durum e, ne yapalım biz de burada e, işte bu durumu kabullenmek ve ekmek parasıyla devam etmek zorundayız şeklinde de açıklanamaz yani işin bir denge içerisinde yürütülmesi gerekiyor ne tamamen yıpratan burayı sorunlu ve artık iflah olmaz bir yermiş gibi anlatmaya kalkmanın isabetli olduğunu düşünüyorum. Ne de bir sorun yokmuş öyle bir şey olmuş. İşte bir küçük görev değişikliği yaşanıyormuş gibi basit algılanmasından yanayım. Şu anda yapılan açıklamalar benim için kendi tavrımı netleştirecek kadar açıklayıcı. Ama Burada, elbette çok dışarıdan insanların daha fazlasına ihtiyaçları var üstelik de oradaki çalışanlar açısından daha da kritik bir şey.